Sevgili kardeşim Makedonya'dan geliyor. Kulağını temizletmek için efsane bir motivasyon videosu çekeceğiz inşallah. O Yok ya dedim, Makedonya'dan yani kulağını temizlemek için gel. Vallahi dedi, öyle geldim dedi. Ama gerçekten kulağında bulamaç gibi olmuş. Üf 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 üf. Dur bakalım nasıl temizleyeceğiz. Gerçekten macun gibi olmuş. Mikroskopta falan temizleyeceğim ben de senin kulağını, yemin ederim. Tam Makedonyalardan gelmişsin, sana özel ihtimam gösterip mikroskop altında boşan temizliği yapacağım. Kardeş Kazım bizim için te Makedonya'dan gelmiş. Ben onun kulağını mikroskopla temizlemez miyim? Aspiratör alayım canlar. Bir tık büyüğü olabilir.
Tamam.
Ne yapalım? Ekmek parası.